Anneciğim. Yemek bitti mi? Bakayım tabağa. Ya, aa, ama bak minicik minicik kalmış Efe. Onları yersen biliyor musun? Çok güzel bir şey bu. Çok güzel. Gel bakalım. Kalk bakalım ayağa. Kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk. Kalk. Ne izliyorsun?
Kral
Efe yine Kral Şakirci.
Bir de arabamla oynuyor.
Gel bakalım şimdi bak şu son kalanlar var ya. Tabakta son kalan şeyleri yiyen çocukları hep ben takdir etmişimdir. Gel bakalım, minicik lokma dahi bırakmamak çok güzel bir şey. Ama bunları yedin anladık. Tabağımızı tertemiz yaptık ama... Hani nerede meyve? Ayran tamam. Lahmacunu löp löp yedin ama meyve nerede? Ben şimdi sana meyve getiriyorum. Otur bakalım. Sen dansına devam et, ben getiriyorum. Sen Şakir'i izle. Efe'ye meyve verelim birazcık. Kabımızı aldık. Biraz kiraz koyalım. Tamam. Kirazımızı götürelim. Efe bak sana kiraz getirdim. Ne oldu? Kiraz ama güzeldir. Anneciğim ya kiraz.
Gıdıklama başlıyor.
Hayır bir dakika gıdıklama ama bir dakika. Kirazı yemen lazım.
Kaç tane koydun?
Biraz biraz fazla mı? Tamam gel bir tat. Canın istemezse bu kirazdan yemek başka bir meyve getireceğim. Tat bakalım. Ama anne yok Efe.
Ama anne.
Bir, ta- bir tane tat bakalım. Tamam beğenmezsen bak. Tat bir tane. Tat tat. Hayır Efe, kiraz çok güzel bir meyve.
Aa, ben de bir şey
Düşürdün anneciğim. Kiraz çok güzel bir meyve. Senin damak zevkine mi uymadı? Ha? Uymadı mı bu? Tamam bekle biraz da. Bekle bekle başka bir meyve getireyim bekle. Olabilir, damak zevkine uymamış olabilir. Kiraz burada kalsın. Dolaptan erik alalım. Tamam. Şunları bir yıkayalım. Hmm, oldu. Ha. Bir, iki, üç. Eriklerimizi götürelim bakalım. Efe getirdim. Erik getirdim sana. Efe erik de ama yani erik de hemen. Bir tat. Tamam bir tat.
bir asla tatmam.
Hayır saklanmak yok, bir tat. Kalk bakayım. Efe kalkmak zorundasın. Eriği tatacaksın. Tamam beğenmezsen söz bunu da yedirmeyeceğim.
Ay tamam. Tamam, başka bir şey getirseydim bir şey getireyim.
Bunu da mı istemiyorsun? Ya Efe bu da mı olmadı? E ben ne getireceğim ya? Ah buldum buldum tamam. Bu da dursun burada. Dolaptan bakayım. Armudu yıkayayım. Armudu sever.
Yıkamadan veremem tabii. Bakalım armudu götürelim. Efe'ye geldim. Armut getirdim annem. Aa Efe hiçbir şey beğenmiyorsun ama. Armudun tadı çok güzel. Üşümedin, hayır. Tat bak, çok güzel tadı var.
Ar, ar, armutlu, armutlu diyorsan bu normal armut.
Armutlu'ya gitmiyoruz. Bu armuttan bahsediyorum. Tat bakalım. Efe.
Hı?
Annem ön dişlerin yok ya, tam yan ısır yan. Heh. Isır ısır. Evet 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 evet. <laughs> Ya ısıramadın mı?
Olmuyor.
Peki sana doğrayıp mı getireyim? Ya da son bir tercihim daha var meyveyle ilgili.
Tamam son bir tercih.
İstersen bunu doğrayıp getireyim.
Ve o, o, onu bırakacağım sonra buna geçelim.
Tamam o zaman bu elinde kalsın, son tercihi de getireyim, karar ver, tamam.
Ama çabuk ol, dondum burada.
Tamam tamam hemen koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Koştum koştum. Hemen. Son tercihi de götüreyim, geldim Efe. Ta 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 tam. Son tercihim. Aa muzu da mı? Ha, muzu beğendin.
Ama çabuk ol.
Tamam al bunu. Ama sence o nasıl? <laughs> O da biraz soğuk değil mi? Bu mu soğuk, o mu soğuk? Bu daha mı soğuk?
Şimdi
Bak bakalım hangisi daha soğuk?
nyam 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 nyam.
Efe o onu yemez. Sen şimdi buna biraz soğuk diyorsun anneciğim. Aslında yaz yani, yiyebilirsin. Birazcık beklet. Bir tadına bak bakalım beğenecek mi? Aç bakalım onu. Aç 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 aç. Aferin. Ha, öyle olmaz.
Açtım.
<laughs> Soy bakalım muzunu. Soy soy soy. Evet. Evet. Öbür tarafı da son.
Bunlar ne ya?
Lifleri anneciğim.
Lif ne?
Meyvenin lifi gibi düşün. Kabuğu aslında, lif de değil sanırım o.
Bana kabuklu alsana.
Kabuğu oluyor ama. Hayır, öyle yenen kabuk o. Bazı meyvenin kabuklu yersin. Numara yapma, güzel değil mi? İstersen erik getireyim.
Ay sakın sakın sakın.
Tamam o zaman hadi afiyetle onu ye. O bittikten sonra da ne yiyoruz bir de? İki tanecik ceviz. Tamam mı? Güç versin, beynimiz çalışsın diye.
Tamam.
Biliyorsun ceviz ne için?
Ters sürüyor.
Beynimizi, hayır beynimizi çalıştırıyor ceviz. Ceviz şekil olarak da beyine çok benziyor, biliyor musun Efe?
Şey kelebeğe de benziyor.
Ceviz. Evet aslında biraz benziyor, haklısın. Hadi muzunu ye şimdi anneciğim. Afiyet olsun sana, ben de tabağını götüreyim, tamam mı? Aferin oğluma.
Ama Efe kardeşine kötü davranıyorsun anneciğim. Bırak da birazcık indireyim, o binsin motora. Efe birazcık o da binsin anneciğim. Ama vuruyorsun, üzülüyor bak Emir.
Bana ne ya, istemiyorum.
Emir gel annem gel. Gel ben sana, gel ben sana oyuncak motor vereceğim gel. Bak hala vuruyor abisi, vurma abisi vurma. Gel annem gel. Gel gel biz gidelim gel. Gel annem. Anne sana ne verecek? Al bakalım. Al bakalım sen de oyna. Abi sakın almaya çalışırsa verme, tamam mı? Ben gidiyorum.
Aa, bu benim tabletim.
Efe o ağlama sesi neydi? Efe. Tableti ben kardeşine verdim. Niye? Efe ver onu.
Bu benim tabletim.
Anneciğim o tableti bana verir misin? Hayır yapma böyle şeyler. Tableti bana ver. Efe hapse gidiyorsun. Hapse gidiyorsun. Paylaşmayı öğrenmen lazım.
Bana ne?
Ver bakayım tableti. Ver. Yürü hapse. Yürü. Yürüyorsun hemen içeriye doğru. Oyun bir daha oynamak yok. Tom da yok. İçeri. İçeri. Hayır Efe. İçeri ver onu. Ver. İçeri. Yürü hapse. Yürü hapse gidiyorsun. İçeri doğru. Kalk ayağa Efe. Kalk. Hapse hadi içeri. Artık hapistesin. Hatanı anlayana kadar da sakın ama sakın Efe çıkmak isteme, tamam mı? Anlaştık mı Efe? Hatanı anlayınca bana seslen, ben gelirim. Abiyi hapse soktuk. Abi seslenince gidip onu hapisten çıkaracağız Emir, tamam mı?
Anne, anne, anne.
Aa Emir, abinin sesi mi geliyor? Dur bakalım abi. Bir daha seslensin de giderim yanına, hatasını anlasın.
Anne.
Üzüldün değil mi? Yaptığının hata olduğunun farkındasın değil mi? Sakın bir daha yapma, tamam mı? Hapisten çıkabilirsin artık. Hadi izin veriyorum, çıkabilirsin. Çık bakalım. Efe, hastasın ve üç tane şurubun var biliyorsun değil mi annem?
Hayır, gitmeyeceğim.
Efe'cim içmeyeceğim diye bir şey yok annem. O şurupları içmek zorundayız.
Hayır, gitmeyeceğim.
Gel buraya, kaçma. Efe buraya gel. Ah yaramaz çocuk, bunları içmezsen nasıl iyileşeceksin acaba? Önce şunu vereyim bari. Anne. Anne. Gel anne gel. Şu bana şu şurubu doldursana, Efe'ye içireceğim. Kaçıyor benden. Tutuyorum ben, sen doldur.
Hepsini doldur hepsini. Tamam. Efe. Burada mısın? Efe buraya gel. Anneciğim. Kaçtı ya. Efe. Efe oraya gitme, kardeşin uyuyor anneciğim. Efe. Efe gel buraya dedim sana. Efe bak bana bir. Anneciğim gel şu şurubu iç anne. Su da vereceğim. Sen iç şurubunu önce. Efe gel. Efe. Ah bu şurup dökülecek. Efe şurup dökülüyor oğlum ya. Neredesin Efe? Efe. Heh. Efe gel annem hadi iç ne olur Efe şurubunu iç. Hastasın o. Efe ya. Kızacağım. Efe kızacağım dedim sana. Şimdi içmezsen kızacağım sana. Efe buraya gel. İç bakayım şunu artık. Hadi. Efe gel buraya. Gel buraya hadi iç bunu. İç annem bırakırım bak iyileşemezsin sonra. İç bakalım bunu artık. Hadi. Hadi anneciğim beni üzme tamam mı? Gel bakalım iç bunu. Aferin oğluma. İç annem şurubunu. Dur bakalım damladı şuradan. Hı. Daha iki şurubun daha var Efe. Hadi iç. O sudan içme. Koş anneanneden ılık su iste. Koş. Yapma. Anne. Anne gel bana yardım et şu şurupları iç.